Dünyanın dengesi çok değişti. Varlığın dengesi çok değişti ve enerjiler çok yükseldi ve zaman mefhumumuz çok kısalmaya başladı. Bir haftaya başlıyoruz ve ne çabuk bitiyor anlamıyoruz. Bir hız temposu, bir tüketim toplumu, sürekli yeni öğretilerle beraber bir afyonlanma kafası hepimiz üzerinde var ve biz bir şeylere yetişircesine o andan itibaren ne başladı? Ahir zaman başladı. Niye bu vurguyu yapıyorum? Eğer İbn Arabi gibi zatları iyi idrak edebilirsek şu an zamanın neden böyle akıp gittiğini çok daha iyi anlardık. Varlıkta delikler açılır der. Varlıkta açılan delikler, yani enerji kaçakları şimdiki ismiyle açılan delikler onun özüne zarar vermez ama nefsi üzerinde etkiler barındırır der. İbn Arabi Hazretleri'nin tarif ettiği bağlamda nefes yalnızca göğsümüze, karın bölgemize hava alıp vermek değildir. Evet, bunu çeşitli tekniklerle ben de 20 senelik nefes eğitmeniyim, öğretebilir ve yaptırılabilir hale getiriyoruz insanları. Bir şekliyle onun için nefes, her nefes alışverişi sadece ol emrinin tekrar edilişidir.